Güneş de çok fazla. Evet abla, sana kim denir? İsmini kimler denir tanıtır mısın?
Bana Nazmiye Koplak denir bana.
Nazmiye Koplak, Eşenli Mehmet amcanın kızı.
Eşenli Mehmet'in kızı derler. Evet.
Şimdi de Mehmet Koplak'ın annesi.
Annesiyim, evet.
Evet. Sen küçükken başka bir yere beslenki, yani evlatlık olarak verilmişsin.
Hı. Beni evlatlık olarak vermiş babacığım.
Neden vermiş?
Biz zar yalvarmışlar.
Bakamamıştır ha.
Gene bakıyormuş ama yalvarmışlar.
O zaman kolaylık mı var?
Denizli dere yolda, Kayayol sapağında orada adamla karşılaşmışlar.
Gayol sapanda, anda, anda. İyi.
Nesi oluyormuş baban?
Orada yatmışlar sabah. Babam boru ediyor imiş.
Baban bir şey oluyor mu?
Olmuyor.
Orada tanışmışlar tesadüf dere yolda.
İyi, iyi. Onlar o yaylıyı ediyormuş, babam boru ediyormuş, orağımı ediyor idi.
Bu çocuğu, kız çocuğunu bana ver demiş.
İyi. İyi. Hiç çocuğu yokmuş. Bana ver demiş. Olur mu olmaz mı der ki babacığım vermiş.
Bunun da evladı olsun diye vermiş.
İyi, vermiş. Oradan babam beri etmiş, ağlayarak ağlayarak gitmiş beri. Onlar vermiş.
Orada verdi mi? Dere yolda verdi mi? Ha.
Onlar sevinerek yukarı etmiş.
Baban ağlayarak mı?
Babam ağlayarak boru etmiş.
Evet.
İyi.
Ha.
Oradan ben 3,5 yaşında oraya verdiğinde 3,5 Eldere.
3,5 yaşında Üzümlü'ye mi gittin evlatlık olarak? Eldere'ye. Eldere'ye gittin.
Oradan bayağı
Neler memnun kaldın mı evlatlık verilmeden?
hiç memnun kalmadım.
Hiç.
Ne yeri ülke düştü bana, ne bir şeyi,
Çocukluğun mutlu geçti mi?
ne okuttu. Okutsa mutlu geçecektim de.
Evet.
Okutmadı, üstüne geçirmedi. Ondan sonra beni bir mala salar, malı bulamam, gelirin dayak, dayak yersin. İşte bir gün öyle, iki gün öyle derken ben de babacığım bu yol aldı geldi oraya.
Evet.
Sen ben komşu konum bu çocuğu çok dövüyor, götürsene götürsene demişler. Babam aldı geldi bura. Orada durduk durduk. Oradan bir daha ben doyduğum yerem doğduğum yerem demiş herif.
Evet.
Doyduğum yere bir daha gittim ben.
He.
Kendim.
Kendin gittin.
Kendim gittim. Babam beni oradan aldı geldi yine sonra. Beni nenemin yanına attı Bağlıağaç'a. Orada durdum bir yaz. Neneciğim öldü. Nenem öyle varıp batırırken bir baktı böyle temelin başına çıkıp batırıyor. Ne? Zeynep geldin kızım dedi bana. Zeynep değil, anamın adını değil.
Orada durdum. Ondan sonra babam geldi gene getirdi beni. Ben gene kaçtım oraya. Gene gittim.
Gene Üzümlü'ye Eldere'ye kaçtın.
Kara İldere. İyi. En sonunda dayak yerken şey derken en sonunda babam gene aldı geldi beni buraya. Hatta babam getirmedi. Babam, orada bir Akçoğlu Mehmet vardı. O götürdü. Fethiye'ye bir Ziya'ya Ebe Hanım'a verdi. Orada 9 ay durdum. Denizin kenarında gördüğüm mala ağlardım. Gördüğüm mala ağlardım. Ondan sonra babam gel olmuş. Babama dedim ben oradan gideceğim. Babam dedi götürmedi. Gittiydi. Bir hafta sonra bir daha geldi. Ben gideceğim dedim ben. Gideceğim.
Nereye gidiyorsun?
Buraya gari babamın yanına gitmeyeceğim.
Karaçulha'ya gidiyorsun. Eldere'ye gitmeyeceksin.
Babam aldıysa beni buraya getirdi. İşte 3 senem durdum. 4 senem babamın yanında.
Eldere'de kimlere verdiler? Kimler deniyor?
Koca Sarı Rıza Aşıcı dillerdi. İyi.
Tamam.
Oradan orada benim babam sonra en son bu alamcanı verdi.
Ali Goplak amcaya verdi.
Verdi ya. İşte
Nasıl geçti ömrünüz?
ömrümüz ya varla yola.
Var rezilliğiyle.
Rezilliğiyle.
Eskiden çok rezillikti.
Evet, evet, evet.
Fakirlik vardı. Ekmek yoktu.
Ya her şey yoktu.
Yiyecek yoktu. Şimdi güzel ama.
Şimdi var emme.
Var ama ağız tadı yok.
Ağız tadı yok şimdi.
İnsanlar çok arsızlaştı.
Hı hı.
Büyük kaçık yok.
Evet. Yok. Şimdi büyük yok, küçük yok. Ondan sonracığım yediğin ekmeğin tadı yok, yemeğin tadı yok. Evveli bir acı soğanla şey derdik. Gündeliklere giderdik acı soğanla kuru ekmeğle.
Evet.
Benim adamcığım iki yukacıyla bir yumurtayla giderdi karakakla. Neler çektik, neler neler de bu zamanlara geldik.
Tamam.